yüz yıl var mıydı bunun mazisi aşağı yukarı?
Var aşağı yukarı yüz yıllık bir fırın.
Kim bilir içinde neler pişti şimdiye kadar. Kimler pişirdi, kimler geçti.
Neler yapıldı, kimler geldi, kimler geçti.
Kokuya bak.
O koku da var. Defnenin kokusu işte bu.
Of.
Duman da gözlerimizi yaktı.
Aynen gözümüzü yaktı defnenin yanan şeyiyle, dumanıyla beraber.
Evet. Şimdi bunu çamurla sıvayacağım.
Hadi.
Hemen biraz bunu ıslatayım da kurudu burada.
Kuru. Tamam.
Sen de kürekle bana yardım et.
Tamam sen ıslat bende. Tabii tabii. Şunu harcı.
İyice karıştır. Şimdi bunu
Tamam. Tamam bu çok güzel.
tamam.
Sıvayacağız orayı bununla. Hava almasını engelleyeceğiz.
Evet. Sert atma ki şey yapmasın.
Tamamdır.
Evet. Tamamdır. Genel anlamda dumanı kapattık. Zaten şu anda artık çıkan duman e, yaş olduğu için çamur. Çamurdan çıkan buhardır. İlerleyen dakikalarda arada bir gelip kontrol edecek. Bir sen geleceksin, bir ben geleceğim.
Tamam. Tamam.
Kontrol edecek. Eğer çok duman çıkarıyorsa tekrar sıvayacağız.
Açılmış mı açılmamış mı bakacağız. Sıvayacağız.
Artık üç saat sonra da gelip açacak, yiyecek.
O zaman gidip ellerimizi yıkayalım hadi.
Gidelim ellerimizi yıkayalım.
Bir parça da orada var. üç saat oldu.
Evet.
Artık açalım.
Oldu. Acıktık da artık <laughs> karnımız gurgur eder.
Sen bilin kardeş, aç yiyek.
Açalım.
<laughs> Aç olduysa yiyek artık.
Artık <laughs> artık açalım çünkü açlıktan birbirimizi yiyecek.
Onları bunun içine mi dökeceğiz?
Bunları bunun içerisine atalım. Etrafı da kirletmeyelim fazla.
Tamam. Heh.
Evet, biraz geri çekil. Duman üzerimize vurup yanmayalım.
Vay vay vay. Şu defne yaprağını alayım. Defne yaprağının haline bak. Renge bak şunun. Kömür olmuş. Of, lokum gibi ya.
Lokum ya, nar gibi, nar, nar.
Nar gibi nar. Al. Önce ilk pişirenin olsun. Al kardeş.